Peki bundan önce neler vardı, neler değişti, yeni teknolojiler neler rinoplastide özellikle?
Şimdi rinoplastide aslında yeni teknoloji, yeni teknikler var tabii ki. Hiçbir zaman bakın şimdi bir teknik neden sürekli yeni revizyonlara, daha doğrusu yeni revizyon değil mi de yeni gelişmelere açıktır. Aslında o teknikle ilgili bir takım sorunlar vardır. Yeni bir takım tekniklere açıktır. Onu yaparsınız, onda da bir takım şeylere ulaşamayınca yeni teknik arayışına girersiniz. Buradaki bu teknolojik olarak kullanılan aletler aslında sadece bir tool, yani bir alet, orada kullandığınız bir takım cihazlar. Bu cihazların sizin yaptığınız işi değiştirmez aslında. Sadece manipülasyonlarınızı ya da yapacağınız işlemleri farklı bir çerçeveden bakmanızı sağlar. Önemli olan şey oradaki hekimin onu kullanırken ki göstermiş olduğu marifet diyeyim. Yani öyle düşünmek gerekiyor. Nihayetinde günümüzde ultrasonik yapılabilen ya da lazer teknolojileri kullanıldığı ya da mikroturların kullanıldığı, motor teknolojilerinin kullanıldığı bir takım tekniklerle burun ameliyatı gerçekleştiriliyor. Bunun sebebi ne? Aslında ben bu programlarda hep böyle neden sonuç ilişkisini anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakın, bir burun ameliyatı yapıyorsanız karşınızda bir tane hemşireniz oluyor.
Hı hı.
Bu hemşireniz sizi aslında asiste ediyor. Bunu yemek yaparken bir şefin yanındaki yamakları gibi düşünün.
Evet.
O yamak size alet veriyor. İşte bir şey tutuyorsunuz, o size yardım ediyor. Dokuyu açacaksınız. Siz işte bisturiyle ya da makasla bir işlem yapacaksanız o da size açıyor, gösteriyor. Ve bunu yapan kişi eğer ki yanınızdaki asistan dediğiniz kişi yeterli değilse, yani o tabii ki yani o hemşire asistanınız, o sizi asist eden kişi, yani asistan dediğimiz, yani ben hoca değilim, yani hoca değilim derken ben ameliyatlarımı kendim yapıyorum.
Asistan da çok önemli değil mi? Hekim kadar önemli.
Ve benim de karşımda bir tane hemşirem var. O da beni asiste ediyor. Yani asistan hemşireden bahsediyorum kısacası.
Hı hı.
Şimdi o kişi eğer yeterli deneyimdeyse, yeterli becerideyse aslında bu tip cihazların hiçbirini kullanmaya gerek kalmaz. Neden? O sizin mesela yapacağınız bütün hareketlerde size doğru şekilde asist eder, bu problemlerinizi ortadan kaldırır.
Çok önemli.
Eğer hekim böyle bir asistanı yok ise, böyle diyelim ki biz hemşire olarak ameliyathaneye girdiğimiz zaman karşımızda olan hemşire tecrübeli birisi değilse bu sizi yanlış yönlendirebilir, yanlış işlemler yapmanıza sebep olabilir. Yani hemşireyi suçlamıyorum. Bakın buradaki anlatmaya çalıştığım sizi asist eden kişinin nasıl bir tecrübe içerisinde olması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Eğer böyle bir adamınız yoksa ister istemez daha koruyucu yöntemler kullanmak zorunda kalıyorsunuz. İşte bu cihazlar da bu amaçlarla geliştiriliyor.
Hmm.
Yani karşınızda bir adam yoksa eğer <laughs> bu sefer siz daha koruyucu bir takım yöntemler kullanmayı tercih ediyorsunuz.
Onu kurtaracak bir cihaz.
Bunların işte içerisinde piezo yöntem dediğimiz ultrasonik ya da motorlarla yapılan çalışmalar var. Tabii bu tip işlemler işte hastalara biraz da marketing olarak da pazarlanıyor. Yani sanki ameliyatı doktor piezo yapıyor, ameliyatı doktor motor yapıyor gibi. Öyle değil. Yapan tamamen orada işlemi sergileyen hekimdir. Ve hekim eğer bu konuda tecrübeliyse, karşısında da deneyimli bir adamı <laughs> varsa <laughs> Diyelim ki burun üzerine, diyelim ki biz mesela burun kemiklerini kesiyoruz, öyle değil mi? Keserken bazen çekiç de kullanıyoruz. Yani o çekiç kullanırken bunu hastalara çekiç kullanıyorum, farklı bir şey, ben piezo kullanıyorum dediğin zaman hasta bu çekiç kullanıyor, öteki piezo kullanıyor. Halbuki bunlar tamamen ameliyat esnasında kullanılan bir yöntem. Yani siz şimdi diyelim ki yemek yaparken bıçak kullanıyorsunuz. Bıçak kullanmak ya da eti dövüyorsunuz mesela. Bunu dövünce ete zarar mı veriyorsunuz? Demek istediğimi anladınız mı? Yani anlatmaya çalıştığım şey bu, arasında biraz öyle düşünmek gerekir.
Evet.
O yüzden teknolojik cihazlara değil, yine yapan hekime bakmak gerekiyor. En önemlisi o.
Orada da yine tecrübe devreye giriyor.
Evet. Aynen.